TEMBEL EŞEK masalı. Bir zamanlar, uzak bir köyde yaşayan TEMBEL EŞEK adında bir hayvan varmış. TEMBEL EŞEK, çevresindeki en tembel ve iş yapmaktan hoşlanmayan bir eşekmiş. Gün boyunca hiçbir şey yapmadan sadece otlayıp dururmuş. Köydeki diğer hayvanlar, TEMBEL eşekin bu tembelliğinden oldukça rahatsız olurlarmış. Bir gün köy sokağında toplanmışlar ve TEMBEL eşeke yardım etmek için bir plan yapmaya karar vermişler. Planlarına göre TEMBEL eşeke çalışma isteği aşılamak amacıyla ona nasihat vermek üzere köyün bilge tavşanı çağrılmış. Ertesi gün tüm hayvanlar merkez meydanında TEMBEL eşeki bekliyorlarmış. Bilge tavşan gelip TEMBEL eşeke yaklaşmış ve ona şöyle demiş: "Ey TEMBEL eşek, bilgelikle dolu sözlerimizi duymaya hazır mısın?" TEMBEL eşek uykulu gözlerini kısarak başını sallamış. Tavşan devam etmiş: "Eğer bugüne kadar hiçbir iş yapmadıysan, değişimin zamanı geldi. Tembellerin asla mutlu olmadığını biliyor musun? Mücadele edenler, çalışanlar ve azimle çabalayanlar gerçek mutluluğu yakalar." TEMBEL eşek, bu sözler karşısında düşünceli bir şekilde kafasını sallamış. Tavşan konuşmasına devam etmiş: "Bugün senden yalnızca bir iş yapmanı istiyorum. Senin için en kolay olanı seçtik. Ormanda bulunan su pınarından her gün su taşımak için kuyuya gitmeni istiyoruz. Bu işi yaparak çalışmanın tadını ve kazandığın mutluluğu tatma fırsatı bulacaksın." TEMBEL eşek, su taşımanın pek de zor bir iş olmadığını düşündüğü için tavşanın önerisini kabul etti ve Kuyruklu köyüne doğru yola koyuldu. İlk gün, su pınarından alabildiği kadar suyu kaplarına doldurup kuyuya götürdü. Ancak TEMBEL eşek, ağırdan alarak ve yavaş adımlarla hareket ettiği için gün batmadan bitkin düşmüş. Ertesi sabah, TEMBEL eşek uykulu gözlerle tekrar yola koyuldu. Bu sefer daha hızlı hareket etmeye ve su kaplarına daha fazla su taşımaya karar verdi. Günler geçtikçe TEMBEL eşek daha güçlendi ve daha hızlı çalışmaya başladı. Artık su taşımak ona zevk vermeye başlamıştı. Köydeki diğer hayvanlar, TEMBEL eşekin değişimini fark ettiler ve onunla gurur duydular. Birlikte çalışmanın güzelliğini ve başarıya ulaşmanın hazzını tatmışlardı. TEMBEL eşek artık eskiye nazaran daha enerjik ve mutlu bir eşekti. Bir gün, köyün bilge tavşanı tekrar gelip TEMBEL eşeke şöyle dedi: "Ey TEMBEL eşek, seninle gurur duyuyorum. Gösterdiğin azim ve çalışma, gerçekten büyük bir örnek. İnsanlar ve diğer hayvanlar seninle ilham bulacaklar ve tembelliğin saçmalık olduğunu anlayacaklar." TEMBEL eşek, bilge tavşan gülümseyerek teşekkür etti. Artık TEMBEL eşek, köydeki diğer hayvanlar arasında saygı gören biri olmuştu. İnsanlar ve diğer hayvanlar onun hikayesini duymak için sıraya girerken, TEMBEL eşek içtenlikle onlara çalışmanın gücünü anlatırdı.
Bir gün, köyün kralı bu olayları duydu ve tembel eşeki saraya çağırttı. Kral, tembel eşekin hikayesini kendi prensine anlatmasını istedi. Prens, biraz tembel bir çocuk olduğu için babası onun da ders almasını umuyordu. Tembel eşek, saraya giderek prensin odasına girdi. Prens, merakla onu dinlemeye başladı. Eşek, hayatından bahsederken, prensin yüzünde bir değişim olduğunu fark etti. Prens, tembel eşekin öyküsünden etkilenmişti ve artık daha fazla çalışmaya karar vermişti. Köyden saraya geri dönen tembel eşek, her geçen gün daha çok kişiye ilham oldu. İnsanlar ve hayvanlar, tembel eşekin hikayesini anlatarak çalışma ve azim konusunda birbirlerine destek oldular. Köydeki herkes, kendilerini geliştirmek ve daha iyi bir gelecek için mücadele etmek gerektiğini öğrendi. Ve böylece Kuyruklu Köyü'nün tembelleri artık yoktu. Herkes çalışmaya ve hayatlarını daha iyi yapmaya başladı. Tembel eşekin hikayesi, bir masal olarak kuşaktan kuşağa aktarıldı ve insanlara tembelliği bırakıp çalışmanın değerini gösterdi. Bu masalın sonunda çocuklar şunu anlayabilirler: hayatta hiçbir şey kolay elde edilmez. Çalışmak, azim göstermek ve emek vermek gereklidir. Tembel olmak yerine hedeflerimize ulaşmak için çaba sarf etmek önemlidir. Unutmayın, çalışma mutluluğu getirir ve başarının anahtarıdır. Ve böylece Tembel Eşek masalı, Kuyruklu Köyü'nün tarihinde unutulmaz bir yer edindi. İnsanlar ve hayvanlar, bu masalı anlatarak tembel eşeki hatırlamaya devam ettiler ve onun örneğiyle ilham aldılar. Artık herkes içlerindeki tembelliği yenerek, güzel bir gelecek için çalışmayı seçti. Ve masal burada son buluyor, minik dostlar. Hatırlayın, hayatta hiçbir şey tembellikle elde edilmez. Siz de çalışarak, azim göstererek ve emek vererek istediklerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Geleceğinizi şekillendiren sizsiniz.